Padişahlardan biri acemi bir köle ile gemiye binmişti. Köle hiç deniz görmediği için bağırıp çağırıyordu. Padişahın keyfi kaçtı. Gemide bulunanların hiçbiri onu sakinleştiremedi. Yolcular arasında bir bilge vardı. Padişaha şöyle söyledi. Eğer müsaade ederseniz ben onu çabuk sustururum. Bilgenin emriyle köleyi denize attılar. Köle birkaç defa batıp çıktıktan sonra saçından tutup gemiye doğru çektiler. Bilgenin bu tedbiri padişahın çok hoşuna gitti ve bundaki hikmeti sordu. Önceden boğulmak acısını tatmadığı için gemideki selametin değerini bilmiyordu. İşte bunun gibi sıhhatin kıymetini de hastalığa tutulanlar bilir. Ey karnı tok kişi, arpa ekmeği sana hoş gelmezse de bana nimettir. Araf, cennettekilere cehennem olsa da cehennemdekilere cennettir.